Yüzlerce alim yetiştirmiş tarihi bir kenttir. Bu kenti açlığa, çöpe, sefalete, pis kokulara emanet edemeyiz. Başbakan gittiği her yerde diyor ya, B D P'li belediyelerde bulunduğu yerde çöpten geçilmiyor. Allah billah aşkına Diyarbakır'a da gidiyor, Bitlisliler görüyorlar değil mi? Bakın Tatvan, Tatvan bir adım ötede orayı da görüyorlar. İşte otuz Mart'ta burada artık her şey değişecek. Tarihi Ulu Cami'nin yanından halen pis kokular akıyor. Bu Bitlis'e yakışacak bir şey midir? Bakın Bitlis'te iktidar partisi belediyede olmasına rağmen Bitlis'i soyup soğana çevirdiler. En küçük bir yatırımı Bitlis'e yapmadılar. Şimdi, şimdi İstanbul Boğazı'nı alttan, üstten, yandan, sağdan, soldan birbirine bağlıyor. Ya senin oradaki tünele harcadığın paranın milyonda birini Bitlis'e harcasaydın bu çöplük, bu pislik temizlenirdi. Bitlisli'nin, Bitlisli'nin suçu günahı nedir? Suçunuz günahınız nedir biliyor musunuz? Boyun eğmediniz, boyun eğmediniz, diz çökmediniz. Bu nedenle Başbakan buraya öfke duyuyor. Bu nedenle Başbakan Bitlis'e baktığında oradan bir heyecan duymuyor, zevk almıyor, öfke duyuyor. Bunlar benim önümde diz çökmediler diyor. Bunlar karşımda boyun bükmediler diyor. O yüzden öfkeleniyor. otuz Mart'ta Başbakanı çıldırtacağız inşallah. İnşallah çıldırtacağız. Bu halkın, bu halkın kimsenin kulu kölesi olmadığını, Allah'tan başka kimseye kulluk etmeyeceğini, Allah'tan başka kimseye